Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, P K K'ya üst üste darbeler vuruluyor. P K K'nın liderlerinden biri daha etkisiz hale getirildi. Canlı bomba ve Kara Yılan'ın talimat verdiği Mehdi Mıhçı yakalandı. Son iki günde terör örgütü P K K'ya çok ağır darbe vuruldu. dokuz terörist etkisiz hale getirildi. P K K elebaşı Karayılan'ın eylem için gönderdiği P K K'lı terörist İstanbul'da eylem hazırlığında olan canlı bombaysa Azez'de yakalandı. Direkt Karayılan'a bağlı olan iki elebaşı da etkisiz hale getirildi. İçişleri Bakanlığı terör örgütü P K K K C K adına eylem yapmak için İstanbul'a geldiği tespit edilen Seydo Botan Gever Kod adlı Mehdi Mıhçı ile birlikte üç teröristin daha yakalandığını bildirdi. Teröristlerin barındıkları yerlerde yapılan aramalardaysa çok sayıda malzemenin ele geçirdiği belirtildi. Silahlı terör örgütü P K K K C K adına eylem yapmak üzere İstanbul'a geldiği tespit edilen ve örgütün sözde özel kuvvetler bünyesi içerisinde bomba eğitimi veren Seydo Botan Gever Kod adlı Mehdi Mıhçı sahte kimlikle beraber yakalanarak gözaltına alındı. İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Mıçı'yla birlikte üç teröristin daha yakalandığı belirtilerek şu ifadeler kullanıldı. P K K K C K silahlı terör örgütünün faaliyetlerini deşifre etmek için İstanbul Emniyet Müdürlüğü İstihbarat Şube Müdürlüğü'nce yapılan teknik ve fiziki takip neticesinde P K K K C K silahlı terör örgütü adına İstanbul ilinde bombalı eylem yapmak üzere gelen sözde özel kuvvetler içinde bomba eğitimi veren Seydo Botan Gever Kod adlı Mehdi Mıhçı isimli örgüt mensubu Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin başarılı operasyonuyla sahte kimlikle yakalanarak gözaltına alındı. iki bin on dört yılında P K K K C K silahlı terör örgütünün kırsal alanına katıldığı tespit edilen teröristle birlikte üç şahıs gözaltına alınmıştır. Kaldıkları yerde yapılan aramalarda silah, sahte kimlik ve dijital materyaller de el konulmuştur ifadeleri kullanıldı.